Merhaba arkadaşlar, Esin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün pizza, patates kızartması ve nugget yiyoruz. Ve bunu şöyle bir kutuya borçluyuz. Evet, güzel bir pizza ve patates kızartması ve nugget'ımız var. Bunu tabii ki fırında yaptık. Şöyle gösteriyorum size. Bunu da birlikte göstereyim. Daha başlayalım bile. Pizza yemeyeli uzun zaman olmuştu. En son Double Zero'ya gitmiştik. Ama Double Zero'dan yani çok seviyorum tabii ki ama daha böyle sofistike pizzalar var. O yüzden böyle hani pizza deyince akla gelen klasik pizzalar vardır ya, aynen bunun gibi. Yani üzerinde ne var? İşte sosis var, salam var, yok zeytin var, işte pepperonisi var vesaire. Hani bu tarz klasik pizzalar daha çok özleniyor açıkçası. Ben de çok özlediğimi fark ettim. Çok güzel bir karışım yapmışlar. Yani bir hafta sonu evinizde kalacaksınız ve dizi film yapacaksınız. İhtiyacınız olabilecek, canınız isteyebilecek her türlü fast food'u şurada, şu menüde bulabilirsiniz. Bu arada bugün farklı bir açı olsun istedim. Ve sizinle daha böyle hani temassız, böyle ara mesafesiz olsun istedim. Umarım açıyı beğenmişsinizdir. Çok güzel. Hı? Çok acıkmışım. Nugget.
Çok güzel. Özellikle patates bana kafelerdeki patatesleri anımsattı. Çünkü elma dilimli. Oralarda da genelde böyle patatesler olur. Bir kafe ortamına gidip de yani böyle saatlerce onu bunu sipariş edip oturmayı o kadar özledim ki. Bu tarz pizzalar aynı zamanda böyle turizmle de birazcık bağlantılı olduğum için biliyorum artık. Otellerde böyle 5 çayında falan çıkar. Ama siz o 5 çayındaki çok iştah kabartıcı atıştırmalıklardan çok yerseniz eğer akşam yemeğinde çok fazla yiyemezsiniz. Zaten işini bilen bir işletmeyse o, yani gerçekten size şunu söyleyeyim, 5 çayına çok fazla abanırlar ki siz akşam yemeğinde asıl etlerin falan olduğu yerde zaman diliminde çok fazla yiyemeyin diye. <laughs> Bu da aslında turizmin birazcık şeyidir, hilesidir. Şimdi içiniz birazcık kıyıldığında hiç doymayacakmışsınız zannedersiniz. Ama bu tarz hamurlar insanın midesine oturuyor. Kurabiyeler, kuru pastalar. Nerede böyle 5 çayında çok fazla seçenek sunan otel görseniz onun işletmesine saygı duyabilirsiniz. Çünkü gerçekten işini biliyordur. Çünkü siz zannediyorsunuz ki asla doymayacaksınız ama hayır. Akşam yemeği saati geldiğinde yiyemeyeceksiniz. Yiyemediğinizi fark edeceksiniz. Bayağı güzelmiş. Seçenek olarak sürekli değerlendirebilirim.
Bu arada pizzanın çeşidi hiç fark etmez. Açlık tokluk seviyem de hiç fark etmez. Hiçbir pizzanın kenarını yiyemiyorum. Bakar mısınız? Yine bıraktım. Baya baya zevk alıyorum. Bu arada bayağı yer sofrasındaymışım gibi hissediyorum kendimi şu anda. Çok küçük yaşlarda anneannemin evinde belki yapardık öyle şeyler. Bazen o da. Benim için nostaljik bir durum. Böyle Türk sinemasında falan da görüyoruz ya çok sıklıkla. Gelirsin, sinin üzerinde yiyecekler vardır. Gelirsin oradaki hani örtülü olan şeyi dizlerinin üzerine çekersin. O da koruyucudur. Yere fazla kırıntı dökülmesini engeller falan. Değişik bir kültür. Şu anda bayağı yerde oturduğum için ben yer sofrasındaymışım gibi hissettirdi. Mutluluk seviyem artıyor. Oh.
Bu şekilde keserseniz 4 tane dilim çıkıyor pizzadan. Ama bir kişinin doymaması için bir neden yok yani. Aslında aynı şekilde aynı büyüklükte 4 parça halinde sadece pizza olarak da satıyorlar. Ama biz çeşitlilik olsun diye içinden nugget ve patates kızartması çıkan paketten aldık. Çeşitlilik olsun. Nuggetları da bayıldım. Bu arada geçen hafta söylediğim kitabı bayağı yarıladım. Şu an evdeyim ya zaten. Okumaya daha çok vaktim var. Zaten var ya, o kadar sürükleyici ki. Adalinden bahsediyorum, Ayşe Kulin'in. Ve bu hikayenin gerçek olması zaten ilginçliğini ve sürükleyiciliğini artırıyor. Hangi birinden yiyeceğimi şaşırdım.
Bu aslında ilk fırından çıktığında kaşarı sünüyordu. Ama birazcık daha patatesleri ayrıca 2 dakika kadar daha fazla tutmak istedim. O yüzden de kaşarı biraz dondu. Evet, son dilim pizza ve zaten doyma sınırına yaklaştım. Ama ne yalan söyleyeyim, zevk aldım. Özlemişim. Şimdi evdeyiz, genelde ev yemekleri falan yapıyorum. Şimdi yemekten sonra, gerçi artık akşam oldu ama yine de kitabıma devam edeceğim. Çok sürükleyici çünkü. Asla bırakmak istemiyorum. Böyle oluyor benim. Zaten okumaya çok eğilimim var. Bir de üstüne böyle çok sürükleyici kitaplar denk gelince elimden bırakamıyorum.
Ah. <clears throat> Son darbeyi neyle indirsem acaba? Patates yiyeyim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yine harika bir sohbetti ve harika bir yemekti. Zaman nasıl geçti gerçekten anlamadım. İnşallah siz de memnun kalmışsınızdır, keyif almışsınızdır. Takip edin, zile basın ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'dan da takip etmek isterseniz yine Monapera isminde sizi bekliyor olacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.